Hocaya geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda milli mücadele hazırlık süreci ile alakalı sorular çözeceğiz sevgili dostlarım. Peki bakalım arkadaşlar sorumuza. Diyor ki yukarıdaki yargılardan hangilerine ulaşabilir demiş. Demiş ki Amasya Genelgesi'ne yer alan Sivas Kongresi'ne katılacak delegelerin müdafaa hukuk cemiyetleri tarafından seçilmesi kararına dayanılarak yargılardan hangilerine ulaşabilir diyor. Peki bakalım. Müdafaa hukuk cemiyetleri neye karşı kurulmuştu arkadaşlar? İşgale karşı kurulmuştu. Peki işgale karşı kurulan kişiler kimi seçer? E, işgale karşı olan kişileri seçer. Peki bakalım. Eğer ki Sivas Kongresi'ne katılacak olan kişilerin Müdafaa Hukuk Cemiyeti seçecekse kongre katılacak kişilerin milli mücadelesi yanlısı olmasına çalışılmıştır. Çünkü eğer ki sen işgale karşıysan, işgale karşıysan otomatik olarak arkadaşlar milli mücadele yanlısındır. Birinci öncül doğru. Bir olmayanları eledik arkadaşlar. B gitti, Denizli gitti. Peki. Aynı amaçta olan insanların bir araya getirilmesi amaçlanmıştır. Evet, Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin seçeceği kişi işgale karşıdır. E, herkes işgale karşı olursa arkadaşlar otomatik olarak aynı amaçlı olan kişileri ne yapıyorsun? Bir araya getiriyorsun. Peki ilk kez düzenli ordu kurma fikri ortaya çıkmıştır. Buna arkadaşlar ulaşamayız. Cevap arkadaşlar Ceyhan diyebiliriz. Cevabımız C'dir arkadaşlar. Eğer ki işgale karşı olan kişiler seçim yapacaksa aynı fikirde olan kişileri ne yapar seçer? İkinci öncül de doğrudur. Ama üçüncü öncül arkadaşlar şöyle düzeltilseydi, deseydi ki e, alınan kararları ya da şöyle deseydi fikir birliğini oluşturmak istenmiştir deseydi buna da arkadaşlar ne, ne yapabilirdik? Ulaşabilirdik. Birinci sorumuz gitti. İkiye bakalım. Kavramlardan hangileri karşı çıkıldı savunabilir demiş. Kararlarına göre bakalım. Misak-ı Milli kararlarında siyasi, adli, mali gelişmemizi engelleyen ayrıcalıklara karşı çıkılmıştır diyorsa arkadaşlar burada neye karşı çıkılmıştır? Arkadaşlar bakın. Teokratik yönetime karşı çıkılması için şu denmesi gerekiyordu. Din ile devleti birbirinden ayıralım demesi gerekiyordu. Ama yukarıda dinle devleti birbirinden ayıralım diye bir kavram yok. İkinci öncül yanlış. İkiler gittiğimizde arkadaşlar ya bir ya üç olacak. Bakalım mutlak monarşi demek arkadaşlar tek kişilik yönetim demektir. Buna bakalım, tek kişilik yönetim. Burada arkadaşlar halkı yönetime ortak etmek, de, ortak etmeyi söylemesi gerekiyordu eğer buna karşı çıkması için. Mutlak monarşi ile alakalı bir yorum da yoktur. Arkadaşlar cevap yalnız bir, yani Adana'dır. Şu kavramı unutmayalım. Bize derse ki siyasi, adli, mali gelişmemizi engelle, e, mali gelişmemizi engelleyen unsurlar ya da durumlar kaldırılmalıdır diyorsa bu arkadaşlar kapitülasyonlardır. Kapitülasyona karşı çıkılmıştır. Birinci öncül doğrudur arkadaşlar. Cevabımız Adana. Peki bakalım. Amasya Genelgesi'ne yer alan kararlardan hangisi ya da hangileri Amasya Genelgesi'nin bir ihtilal bildirgesi özelliği taşıdığının göstergesidir demiş. İhtilal. İhtilal ne demek arkadaşlar? İhtilal şudur. Mevcut yönetimin arkadaşlar değiştirilmesidir. Tamam mı? Mevcut yönetimi değiştireceğiz. Eğer ki bize E, genelge ya da kongrelerle alakalı ihtilal diyorsa arkadaşlar ya ulusal egemenlik, bakın bunu unutmayacağız. Ya ulusal egemenliği arayacağız ya da arkadaşlar neyi arayacağız? Milli iradeyi arayacağız. Tamam, milli iradeyi arayacağız. Eğer bu kavramlardan biri varsa bilin ki arkadaşlar bu bir ihtilal bildirgesidir. Peki. Vatanın bütünlüğü, ulusun bağımsızlığı tehlikelidir diyor arkadaşlar. Bu maddemizde herhangi bir ulusal egemenlikte bir kavram yoktur. Burada ulusal bağımsızlıkla alakalı bir kavram vardır. Burada işgallere karşı çıkılmıştır. O yüzden burada arkadaşlar ulusal bağımsızlık vardır. Ulusal bağımsızlık da arkadaşlar halk yönetime katılma isteği söyleyemeyiz. Birinci öncül kafadan yanlış. Bir gitti. Peki bakalım dostlarım. Sivas'ta ulusal bir kongre toplanacaktır. Arkadaşlar bu da olmaz. Sivas'ta ulusal bir kongrenin toplaması yine arkadaşlar ulusal bağımsızlıkla alakalı bir kavramdır. Ulusal bağımsız, ulusal egemenlikle alakalı bir kavram değildir. Peki e, ikinci öncümüze gitti. Cevap ne oldu arkadaşlar? Bartın. Peki bakalım. Milletin bağımsızlığı yine milletin azim ve kararı. Bakın milletin nesi? Kararı. Millet kendi geleceğine kendi karar verirse bu ulusal egemenlik yolunda bir adımdır. Ulusal egemenlik yolunda yapılan her şey ihtilal özelliği gösterir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Eğer ki şıklarda ulusal egemenlik, şöyle diyelim, egemenlik ya da arkadaşlar irade kelimesi varsa burada halk yönetime katılmak isteniyor ve bu bir ihtilal bilgisi özelliği taşır. Peki Sivas Kongresi'nde alınan kararlardan hangileri ulusal mücadelenin merkezi yönetim anlayışıyla yürütülmesi amaçlanmıştır? Arkadaşlar merkezi yönetim anlayışı demek gücün merkezde toplanması demektir. Yani dağınık halde olan güçleri ne yapacağız? Bir araya toplayacağız. Peki bakalım manda ve himayenin reddedilmesi. Bu dağınık halde olan birliklerin bir araya getirilmesiyle alakalı bir kavram değildir. Ulusal bağımsızlık ve tam bağımsızlıkla alakalı bir kavramdır. Birinci öncülerimiz gitti. Peki. Tüm yararlı cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilmesi arkadaşlar, evet doğrudur. Bunu bileceğiz. Bu öncül milli mücadele ne yapmıştır? Merkezileştirilmiştir. İki olmayanı, şunu da eledik. İki olmayanı elediğimizde yine aynısı. Peki Ali Fuat Cebesoy, Ali Fuat Paşa'nın ya da Ali Fuat Cebesoy'un Batı Cephesi komutanlığına atanması. Evet arkadaşlar bu da gösterir. Batı Cephesi komutanlığı atanıyorsa Batı cephesindeki, Batı cephesindeki tüm güçler kime bağlı? Ali Fuat Cebesoy'a bağlı hale geliyor. Peki Batı cephesindeki tüm güçler Ali Fuat Cebesoy'a bağlı hale geliyorsa arkadaşlar Batı cephesi merkezileşir arkadaşlar. Cevabımız ne oldu? Denizli oldu. Bu arkadaşlar biraz önemlidir. Biraz şey tuzak bir sorudur. Bunu unutmayalım. Bir yerde eğer komutanlık kuruyorsan oradaki askeri birlikleri oraya bağlıyorsun. Böylelikle ne yapıyorsun? Merkezileştiriyorsun.
Peki arkadaşlar bakalım. Erzurum Kongresi alınan kararlardan hangisi de hangileri ulusal egemenlikle alakalıdır? Yani ulusal egemenlik diyorsa arkadaşlar biz burada neyi arayacağız? Demokrasiyi arayacağız ya da ne yapacağız arkadaşlar? Halkı yönetime ne yapacağız? Ortak etmeye çalışacağız. Bakalım. Ulusal sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. Bu maddede halk yönetime ortak edilmek istenmemiş, burada işgallere karşı çıkılmıştır. Bu ulusal egemenlik olamaz, ulusal bağımsızlıktır arkadaşlar. Birler gitti. Peki. Demiş ki Kuvayi Milli Yetkin ulusal irade diyor. Evet, ulusal irade. İrade ne demek arkadaşlar? Karar. E, halkın kararını. Halkın kararını egemen kılmak esas arkadaşlar bu ulusal egemenliğe girer. İki olmayanları elediğimizde cevap arkadaşlar Ceyhan çıktı. Ama bakalım dördüncü öncülümüzde Meclis-i Mebusan derhal açılmalıdır. Doğrudur arkadaşlar. Meclis halk iradesinin yansıtıldığı siyasi bir mercidir. Eğer ki meclis açılırsa ulusal egemenliğe uygundur. Eğer meclis kapatılırsa bu ulusal egemenliğe ters bir kavramdır. Bunu da arkadaşlar unutmayalım. Mesela fix bir sorudur. Muhakkak karşınıza gelir. İtilaf devletleri Anadolu'da Mondros sonrası birçok faaliyette bulunmuştur. İtilaf devletlerinin Anadolu'da bulundukları faaliyetlerden hangisi ulusal egemenliğe terstir derse cevap Meclis-i Mebusan'ın dağıtması. Meclis açılırsa ulusal egemenliğe uygundur, kapatılırsa ulusal egemenliğe terstir dostlarım. Peki geldik arkadaşlar aşağıdakilerin hangisinde birinci bilgide verilenin ikinci bilgideki gelişmenin amacı olduğu söylenmez diyor. Yani bir ile iki arasında bağlantı yoktur diyor. Peki bakalım. Havza Genelgesi ulusal bilinci canlandırmak. Evet vardır arkadaşlar. Havza Genelgesi'nde Mustafa Kemal diyordu ki İzmir'in işgali yurt genelinde protesto edilsin diyordu. Neden İzmir'in işgalini tüm yurtta protesto edilmesini istiyordu? Çünkü İzmir'in işgalini sadece İzmirler protesto ederse direniş bölgesel olur. Ama tüm yurt protesto ederse direniş ulusal olur. Eğer ki halk bir şeye toplu şekilde hareket ederse ulusal bilinç uyanır arkadaşlar. Peki. Amasya Genelgesi. Milli mücadele halka mal etmek. Evet arkadaşlar, Amasya Genelgesi şöyle bir e, madde vardı. Ulusun bağımsızlığını ulusun azmi ve ulusun kararı kurtaracaktır e, cümlesi bize hem ulusal mücadelenin amacını hem de yöntemini belirtmişti. Yönteminde ise arkadaşlar halk gücü ve halk iradesine dayalı bir mücadelenin gerçekleşeceği söylenmişti. B şıkkımız da doğru. Peki Balıkesir Alaşehir Kongreleri arkadaşlar. Yunan işgallerine karşı Kuvayi Milliye Birliklerinin koordinasyonu sağlamak. Evet arkadaşlar. Balıkesir Alaşehir Kongrelerinin toplanmasındaki amaç da buydu. Çünkü bu bölge Yunanistan tarafından işgal edilmişti. O bölgede Yunanistan'a karşı kurulan Kuvayi Milliye'yi daha koordine etmek amacıyla Balıkesir Alaşehir Kongreleri toplanmıştır. Peki.
Erzurum Kongresi. Ermeni ve Rum çetene karşı önlem almak. Evet arkadaşlar doğrudur. Erzurum Kongresi'nin toplanma amacı neydi? Karadeniz'de, Doğu Karadeniz'de bir Rum devletinin, Doğu Anadolu'da bir Ermeni devletinin kurulması önlemekti. Peki. Doğu'da Rum ve Ermeni devletlerinin kurulması önlemek için toplanmışsa demek ki bu kongre bu iki azınlık cemiyetlerine karşı ne yapmıştır? Önlemler almıştır. Yalnız Erzurum Kongresi toplanış amacıyla bölgeseldir. Hiçbir sıkıntı yok ama aldığı kararlar bakımından ulusaldır. Peki Misak-ı Milli'nin ilanı demişiz. Ulusal egemenlik fikrini güçlendirmek. Arkadaşlar bu olamaz. Niye olamaz? Misak-ı Milli'de arkadaşlar ulusal egemenlikle alakalı bir madde yoktur. Yani Misak-ı Milli Erzurum ve Sivas Kongre kararlarının e, Meclis-i Mebusan tarafından yasallaştırılmış halidir. Bir şey meclis tarafından kabul edilirse o şey yasallaşır. Erzurum ve Sivas Kongre kararlarını Meclis-i Mebusan Misak-ı Milli adıyla kabul etmiştir. Lakin bir tek arkadaşlar ulusal egemenliği almamıştır. Bunu unutmayalım. Yani Misak-ı Milli'de ulusal egemenlik olmadığı için bunun ilanı ulusal egemenliği güçlendirmek olamaz dostlarım. Bu bilgiyi unutmayalım. Peki sekiz Temmuz bin dokuz yüz on dokuzda İstanbul Hükümeti tarafından ordu müfettişliğine son verilen ve İstanbul'a çağrılan Mustafa Kemal bu görevinden ve askerlik mesleğinden istifa ederek Sine-i Millet'e dönmüştür demiş arkadaşlar. Arkadaşlar şu Sine-i Millet kelimesini bilelim çünkü bunu e, Y G S iki bin on altıda bu soruldu arkadaşlar. Sine-i Millet Mustafa Kemal'in askerlikten istifasıdır. Peki bu bilgiye dayanarak yorumlardan hangisi yapılabilir? Tekrar ediyorum, Mustafa Kemal'in askerlik görevinden istifa ettiğiyle alakalı arkadaşlar bir bilgimiz var. Buna hangisi yapılabilir demişiz. Peki gelelim. Mustafa Kemal mücadele artık sivil olarak yürüteceği. Evet, cevabımız Adana olması gerekiyor. Yani diğerlerine bakalım. Peki. Mustafa Kemal'in milli mücadelenin lideri oldu. Bu bilgide arkadaşlar ulaşamayız. Peki, hükümetin demokratik bir politika izlediği. Arkadaşlar hükümetin demokratik bir politika izleyebilmesi için halkı yönetimi ortak etmesi gibi kavramlar olması gerekiyordu. Buna da ulaşamayız. Peki. Mustafa Kemal'in resmi görevinin halk üzerine olumsuz etki yarattı. Arkadaşlar bununla alakalı herhangi bir bize yorum yapmamış. Demiş ki burada bize Amasya Genelgesi sonrası Mustafa Kemal askerlik görevinden istifa ettiği belirtmiş. Peki Mustafa Kemal sorumluluk üstlenmekten kaçındı. Buna da ulaşamayız arkadaşlar. Cevabımız direkt Adana. Bu soruyu niye verdik arkadaşlar? Sine-i Millet'in askerlikten istifa etmek olduğunu bilmenizi istiyorum. Mustafa Kemal on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İstanbul hükümetinin resmi görevlisiyken yola çıkmış ama sekiz Temmuz'da arkadaşlar bu görevden istifa ederek milli mücadele görevini sivil olarak ne yapmıştır? Devam ettirmiştir. Peki bu kararlara göre kurtuluş yolu ve yönteminin görülmesinde demiş arkadaşlar. Alttaki soruya bakıp durumların hangisi de hangi de etkili olduğu söylenebilir diyor. Tamam. Amasya Genelgesi'nde ulusun bağımsızlığını yine ulusun azmi ve kararı kurtaracaktır görüşü ortaya atılmıştır diyor. Bu karara göre başka bir kurtuluş yolu ve yönteminin görülmemesinde diyor. Yani arkadaşlar bize şunu söylüyor. Ulusun bağımsızlığını demek arkadaşlar, yani işgalleri diyor, işgalleri Kim kurtaracaktır diyor? Halk diyor karşı koyacaktır. İşgallere diyor halk karşı koyacaktır diyor. Peki bu kararın alınmasında diyor ne etkilidir diyor. Arkadaşlar bakın. <clears throat> İşgale karşı olmak devletin görevidir. Peki devlet işgallere karşı sessiz olursa bunun görevini kim üstlenir? Halk üstlenir. Bunu bilelim. Peki bakalım. Bu karara göre görülmesi ne demiş? Hangi etkili olduğu söylenebilir. Tamam bakalım. İstanbul hükümetin temsiliyetin resmen tanımasının bir alakası yoktur arkadaşlar. Bu zaten Amasya görüşmelerinde yapılmıştır. Bunu bilelim, Amasya görüşmesinde yapılmıştır. Bu karar zaten Amasya Genelgesi'dir. Amasya Genelgesi Amasya görüşmesinden önce olan bir gelişmedir. Bu olamaz arkadaşlar. Bu olamaz. Bu sonraki bir gelişme. Sonraki bir gelişme önceki bir gelişmenin neden olamaz. Sadece sonuç olabilir. Birinci öncül yanlış. Peki. Osmanlı ordusunun dağıtılarak silahların el konulması, evet, devlet işgale karşı koyamıyor. Ordu dağıtılmış, silahlara el konulmuş ve İstanbul hükümeti uyguladığı teslimiyetçi politika arkadaşlar. Teslimiyetçi ne demek arkadaşlar? İşgallere ne olmak? İşgallere sessiz kalmak. Yani üç maymun oynamak arkadaşlar, tamam? Yani görmedim, duymadım, bilmiyorum gibi, tamam? İstanbul hükümetinin işgallere karşı teslimiyetçi politika uygulaması ve Osmanlı ordusunun terhis edilmesi halkın işgallere karşı kendi tepki göstermesi sebep olmuştur. Cevabımız arkadaşlar ne olacak? Cevabımız iki üç olacaktır. Bunu bilelim. Peki milli mücadele döneminde yukarıda yaşanan gelişmeden hangisi de hangilerinin milli mücadele hareketini güçlendirdiği söylenebilir? Eğer güçlendirmişse bu milli mücadele için nasıl bir olay olacak? Olumlu bir olay arayacağız. Olumlu olaylar bizi güçlendirir arkadaşlar. Tamam mı? Olumlu olaylar. Peki Amasya görüşmesinin yapılması. Evet, güçlendirir. Neden? Amasya görüşmesiyle İstanbul hükümeti kimi tanımıştır? Temsil heyetini resmen tanımıştır. Peki diyeceksin ki hocam temsil heyetini tanımak neden milli mücadeleyi güçlendirir diye, diye sorabilirsin. <clears throat> Arkadaşlar temsil heyeti Türkiye Büyük Millet Meclisi açılıncaya kadar milli mücadeleyi yöneten grubun adı arkadaşlar temsil heyetidir. Unutmayalım bunu. Temsil heyetinin kurulması gerektiğini ilk kez Amasya Genelgesi söz edilmişti. Erzurum Kongresi'nde bölgesel olarak kurulmuştu. Sivas Kongresi'nde tüm yurdu temsil etmişti. Amasya görüşmelerinde İstanbul hükümeti tarafından resmen tanınmıştı ve T B M M'nin arkadaşlar açılmasıyla görevi sona ermişti. T B M M açılıncaya kadar milli mücadelenin koordinasyonunu temsil heyeti sağlar. Birinci öncül doğru. Gitti. Peki Sivas Kongresi sonrası Damat Ferit hükümetinin istifa etmesi, evet doğrudur. Damat Ferit arkadaşlar Sivas Kongresi'ni engelleme çalışmalarına rağmen Sivas Kongresi toplanmış, ardından Damat Ferit hükümeti istifa etmiş, yerine Ali Rıza Paşa hükümeti kurulmuştur. Sorabilirsin hocam bir hükümet kuruluyor, yeni bir hükümet kuruluyor, bunun nesi milli mücadele için olumlu diyebilirsin. Damat Ferit milli mücadele tam düşmandır arkadaşlar. Peki Misak-ı Milli'nin ilanı da arkadaşlar milli mücadeleyi güçlendirir. Neden? Çünkü Erzurum ve Sivas Kongresi kararları arkadaşlar ne yapılmıştır? Yasallaşmıştır. Bunu da arkadaşlar bilelim. Peki geldik. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra başlayan işgallere İstanbul hükümeti engel olamayınca Türk halkı bölgesel nitelikli müdafaa hukuk adı adlı teşkilatlar kurarak direniş çalışmalarını başlatmıştır. Yani biz arkadaşlar halk diyor devlet işgale karşı sessiz olunca müdafaa hukuk grubunu kurmuş diyor. Müdafaa hukuk gruplarını kurmuş diyor. Peki dostlarım, halk müdafaa hukuk grubunu kuruyorsa halk hangi fikirdendir? Milliyetçi. Peki halk ne yanlısıdır? Ulusal bağımsızlık mı egemenlik mi? Evet, bağımsızlık ve egemenlik mi arkadaşlar? Ulusal bağımsızlık yanlısıdır. Ve bunların kurulması arkadaşlar halkın devlete olan güveninin sarsıldığının göstergesidir. Buna göre hangisi bu cemiyetin öncelikli çalışmalarından biri olamaz diyor. Miting arkadaşlar bakın, öncelikli diyorsa öncelikle bunlar neye karşı? İşgale karşı olay yapacak. İşgale karşı yapılan olaydan sonra diğer olaylara bunlar yönelir. Öncelikli amaçların bunların nedir? İşgaldir. İşgale karşıdır. Peki bakalım. İşgallere karşı mitingler düzenlemek. Doğrudur. Ne demiş? T B M'nin seçimlerine katılmak. Soru işareti koydum. Protesto gösteri düzenlemek doğrudur. Ulusal bilinci uyandırmak doğrudur. Kongre düzenlemek doğrudur. Ama arkadaşlar Türkiye Büyük Millet Meclisi bunlar açıldıktan belli bir süre sonra katılmıştır. Yani olay şu. Biz önceliği önce ulusal bağımsızlığa veririz. Ulusal bağımsızlığı verdikten sonra arkadaşlar biz neye geçeriz? Ulusal egemenliğe geçeriz arkadaşlar. Bunu da zaten unutmayalım. Zaten biz önce düşmanı yurttan attık. Daha sonra geldik saltanatı kaldırdık, cumhuriyeti ilan ettik. Öncelik her zaman ulusal bağımsızlıktır arkadaşlar. Önce nefes alıp vermek, yaşamaktır. Ondan sonra arkadaşlar olayın makyaj kısmına geçersin. Evet dostlarım, bu videomuzun sonuna geldik. Lütfen videomuzu beğendiysek beğeni butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.